Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir test videosuna hoş geldiniz. Arkamda Fiat Grande Panda var. Bu araç şehirli ama tamamen iç tasarımı yarış ruhundan geliyor. Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Öncelikle aracın dış tasarımına baktığımızda buradaki Pixel LED farlarımız bayağı bir dikkat çekiyor. Hatta bu LED farlar ön ızgaraya doğru da devam ediyor. Tabii ki burada herhangi bir ışık yok. Tamamen görsel olarak yapılmış LED farlarımız bulunuyor. Bakın şöyle boydan boya baktığımızda da gayet şık bir tasarım. Hatta aşırı dikkat çekici bir tasarım. Yani bu aracı böyle özellikle şarj ettiğimde gelip bayağı bir sordular nedir bu araç diye. Birçok kullanıcı biliyor ama iç tarafını bayağı bir merak ediyor. Ben de kimseyi kırmadım. İç tarafını bayağı iyi bir şekilde inceledim. Hatta iç tarafındaki o yarış pistini de özellikle vurguladım ki herkesin aklında kalsın ve araç bayağı bir dikkat çeksin diye. Burada onlar da izliyorsa selamlar. Mutlaka kendilerini biliyorlar. Hatta yoruma da kendilerini belirtirlerse sevinirim. Şöyle aracın bütün far sistemi uzun, kısa ve gündüz farlarımız burada yer alıyor. Bakın şu anda da gündüz farlarımız yanıyor. Ayarlama kısmından hemen şöyle bir yapayım. Şu anda normal farlarımız yanıyor. Şimdi de uzunlar yanıyor. Bu şekilde sistemi ayarlayabiliyorsunuz. Bence güzel bir tasarım. Dikkat çekici bir tasarım. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Şimdi buradaki ızgara böyle boydan boya geliyor ama burada hemen bir logomuz var. Bu logo da tamamen içeri gömülmüş şekilde bulunuyor. Bakın buradaki logoyu şöyle tıklıyoruz ve açıyoruz. Burada yaklaşık 7 metrelik, hatta biraz daha da uzun olabilir ama 7 metre diye hatırlıyorum. Şöyle bir kablomuz var. Bakın bayağı bir uzuyor. Bayağı da gidebilirim aslında. Bu kablo sayesinde aslında bagajda bayağı bir tasarruf ediyorsunuz. Çünkü herhangi bir şarj istasyonuna geçtiğinizde özellikle 22 kW'lıklara direkt buradan takıp çok rahat bir şekilde şarjınızı yapabiliyorsunuz. Buradaki kabloyla araca yanlış hatırlamıyorsam 7,5'da 8 arası bir batarya hızında şarj edebiliyorsunuz. Bakın böyle de çok kolay bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bayağı bir pratik olmuş. Zaten lansmanında da bu özelliği bayağı bir vurgulamıştık bütün influencerlar olarak. Şimdi önüne devam edersek burada park sensörlerimiz bulunuyor. Herhangi bir önde kameramız yok. Sadece park sensörleriyle ön tarafı müdahale edebiliyorsunuz. Zaten araç küçük olduğu için çok rahat bir şekilde de herhangi bir park işlemini rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle yan tarafa doğru ilerleyeceğim ama aracın renginden bahsetmek istiyorum. Bronz bir rengimiz var. Genelde böyle sarısı ve kırmızısıyla daha ön planda olan bir araç ama bize test aracı olarak bronz rengi geldi. Bronz rengi de hiç fena durmuyormuş. Aslında resimlerde belki videoda da birazcık böyle soluk gibi duruyor ama canlıda gayet başarılı. 7 tane farklı renk seçeneğiyle de aracı alabiliyorsunuz. 2 tane paketimiz var. La Prima ve Icon olarak geçiyor. Bu üst paketi La Prima olarak geçiyor. Herhangi bir cam tavanımız yok ama elektrikli versiyonda en dolu versiyon şu anda bu. Hibrit versiyonda çok yakında gelecek. Belki onda cam tavanlı versiyonda gelebilir. Şu anda herhangi bir bilgi sahibi değilim. Bu arada unutmadan da söyleyeyim, buradaki şarj kablosu spiral olarak geçiyor. Yani böyle aslında kamyoncuların, tırlıcıların böyle hava kompresörü gibi formunda yapılmış. Daha böyle akordeon formunda ama çok rahat bir şekilde biraz önce de gördüğünüz içeri girip çıkması çok rahat bir şekilde sağlanıyor. Aracın yan tarafına geçtiğimizde burada godiklerimiz mat siyah olarak bırakılmış. Herhangi bir parlak siyah boyanmamış. Hemen 17 inç jantlarımız var. Jantlarımızın formu da çok güzel. Yani Fiat tamamen kendine uyumlu bir form sağlamış. Ölçülerinden de bahsetmek istiyorum. Lastik ölçülerimiz de 205, 55, 17'lik lastiklerimiz var. Şu anda kış lastiklerimiz takılı. Kar performansını deneyemedim maalesef. İstanbul'da çok iyi bir kar bekleniyordu. Hatta okullar da tatil edilmişti ama herhangi bir kar yağmadığı için testini yapamadım. Aracımızda ısı pompası yok. Isı pompası olmadığından kaynaklı da özellikle soğuk havalarda birazcık şarjdan tüketim sağlanabiliyor. Yani hızlı tüketim olabiliyor. Bunu da dikkat etmenizde yarar var. Aracın fiyatına girmeyeceğim çünkü sürekli böyle bir fiyat yükseliyor, kampanya oluyor vesaire ama şu anda 1 milyon 499 bin civarında, yani 1,5 milyon diyebilirsiniz. Ama mutlaka bu fiyata baktığınızda da aşağıdaki tarihe de bakın. Çünkü fiyatlarda değişiklikler olabilir. Bu arada çok güzel kampanyalar da oluyor bu araçla alakalı. Kampanyalarda dikkat etmenizde yarar var. Özellikle güzel kampanyalar yakalarsanız bu aracı kaçırmamanızda yarar var. Çünkü araç kompakt bir araç olduğu için çok rahat bir şekilde ufak tefek yerlere ve şehir içinde güzel size iyi bir yol arkadaşı olabilir. Böyle elektrikli motordan da bahsedeyim. 113 beygirlik bir motorumuz var. Bu motor tabii ki elektrikli de 320 kilometre gidebileceğini söylüyor ama maalesef 320 kilometre özellikle kış aylarında yapmanız çok da mümkün değil. Bu şekilde elektrikli motoru da görmüş oluyorsunuz. Herhangi bir şöyle bir amortisörlü kaputumuz yok. Şurada manuel olarak bağlayabiliyoruz. Elektrikli motorumuz da bu şekildeydi. Aracın yan tarafına geçtiğimizde demiştim size parlak siyah olmayan godiklerimiz burada yer alıyor. Ve burada da Fiat logosunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Araçta galiba bir 10-15 tane Fiat logosunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Beni bayağı bir şaşırttı. Burada herhangi bir parlak siyahlığımız yok. Mat olarak yapılmış. Burayı parlak siyah olmasını beklerdim. Çünkü burada bir parlak siyahlığımız var. Burada da parlak siyah olsaydı çok daha güzel bir kombinasyon olabilirdi. Şimdi kapıdaki yazı dikkatinizi çekmiştir. İki kapıda da Panda yazısı bulunuyor. Pan yazısı hatta ön kapıda, dağ yazısı da arka kapıda. Şimdi burada ufak bir şey de dikkatimi çekiyor. Yani detay olarak vermek istiyorum. Tabii ki bütün detaylarıyla araca bakmak gerektiği için şimdi ufacık bir vurulmada, sürtülmede buradaki yazıyı kaporta ustalarımızın düzeltmesi çok da mümkün değil gibi. Mecburen aracın sacının değişmesi gerekir diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Kaporta ustaları bizi izliyorsa mutlaka burayı yorum olarak belirtirseniz biz de burayı Detaylı olarak öğrenmiş oluruz. Arka tarafa geçtiğimizde buradaki godiklerimizde de bakın Fiat logosu yine burada bizi karşılıyor. Şimdi burada hızlı şarj yapabiliyorsunuz. 100 kW'a kadar hızlı şarj işlemi yapabiliyor ama kış aylarında olduğu için ben 60'ın üzerinde göremedim maalesef. Burada isterseniz hızlı, isterseniz yavaş olarak da şarj sistemi gerçekleşebiliyor. Bakın burada da bir logomuz var. Burada Fiat logosu çok değişik bir tasarımda yapılmış. Şu anda Fiat olarak görüyorum ama yan tarafa geldiğimde burada 4 tane çizgi olarak görüyorum. O eski logoyu da anımsatmış. Hemen burada bir panda yazısımız var. Yani her yere Panda, Fiat bayağı bir vurgulanmış. Buradaki eğer bagaj hacmi yeterli gelmezse buraya üst tavan raylarıyla bagajınızı daha hızlı bir şekilde büyütmüş ve daha farklı eşyalarınızı da taşımış olursunuz. Aracın arka tarafına geçtik. Bakın farları görüyor musunuz? Yani gerçekten stoplar da böyle kendine öz bir tasarımda yapılmış stoplarımız var. Hatta şuradaki alan sanki böyle hani dışarıda vesaire böyle sohbet muhabbet ederken bardağınızda koyabileceğiniz bir alan gibi de bırakılmış. Çok böyle kare olduğu için yapıyorum tabii ki. Ama tasarım olarak da gayet başarılı. Bagajımız 361 litre. Şöyle açıyorum bagajı. Yani şehir içinde kullanıma gayet ideal. Yani poşetlerinizi vesaire çok rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Şöyle elektrikli bir bagajımız yok. Tamamen manuel olarak bir bagajımız var. Şuradan hemen görebileceğiniz şekilde burada da kamera sistemimiz, arka görüş kamera sistemimizi görebiliyorsunuz. Panda yazımız hemen buraya tamamen entegre edilmiş. Burada elektrikli olduğu için böyle sticker gibi bir E yazısı yapılmış. Bu da galiba hibrit versiyonu geldiğinde hani kaput, yani arka bagaj kapağı aynı olduğu için sticker'da rahat bir şekilde işlem yapılsın diye düşünüyorum. Orada birazcık kolaylık sağlanmış. Arka tarafta bu şekilde. Yani burada bakın yine aynı şekilde Fiat logosunu görebiliyoruz. Yani aracın her yerinde Fiat logosu var. Bunları da sayacağım. Ayrı bir Reels olarak da mutlaka Instagram'dan gelenler zaten görmüş olacak. Herhangi bir egzoz girişimiz yok. Burada park sensörlerimizi görebiliyorsunuz. Dış tasarımında daha da farklı anlatabileceğim başka bir şey yok. Hadi aracın arka tarafından başlayarak sürüş keyfine gelelim. O ön konsoldaki yarış pisti hissiyatını da birazdan size yaşatacağım. Bana böyle 2-3 dakika verin. Sonrasında zaten o konsepti de görmüş olacaksınız. Hadi aracın arka tarafına geçelim. Evet, şimdi aracın arka tarafına geçtik. Hemen şöyle kapılardan bahsedeyim. Bu arka tarafta şurada sert bir plastiğimiz var. Burada Fiat yazısını işlenmiş olarak görebiliyorsunuz. Burada plastiğimiz yine sert şekilde. Böyle iç tarafı mavi ve bej siyah karışımı yapılmış. Bu da kombinasyon olarak biraz bana karışık geldi. Yani birazcık daha sade renkler yapılabilirdi ama aracın böyle hem yarış ruhuna hem de sportif olan o ruhuna eşit sağlayabilmek için de bu renkler belki de çok daha iyi olabilir. Aracın şöyle koltuk kısmına geçmek istiyorum. Bakın burada böyle kabartmalı koltuklar böyle oturma şeklimizi çok rahat bir şekilde sağlayabiliyor. Buradaki koltuk bana göre ayarlı olduğunu söyleyebiliriz. Diz mesafesi yani yerinde olabilir ama uzun yolda sizi birazcık yorabilir, onu söyleyeyim. Burada herhangi bir şekilde bardaklık girişimiz ve kol dayamamız yok. Burası böyle deri, açık renkli bir deri kullanılmış. Buralar kumaş. Yani koltuk hissiyatının rahatlığı iyi. Yani dik olması da gayet başarılı. Çok dik değil. Tam kıvamında olarak yapılmış. Bu üst taraf tamamen siyah. Burada iki tane Type-C girişimiz bulunuyor. Yani telefonunuzu vesaire de rahat bir şekilde şarj işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Arka tarafta başka da anlatılacak çok bir şey yok. Burada hemen böyle bir ceplerimiz var. Yani telefonu vesaire koyabileceğiniz bir alan var. Koltuklarımız fermuarlı sanırım çıkabiliyor. Rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz. Onu da dile getirmiş olayım. Hadi aracın ön tarafına geçelim. Sürüş hissiyatını da anlatayım. Evet, şöyle bir 0-100 ile başlayalım. Araçta herhangi bir mod yok. Konfor vesaire. O yüzden dümdüz başlıyorum. 1, 2, 3. Evet, 113 beygir olduğunu tekrardan belirteyim. Şu anda 80'deyim. 90'dayım ve 100'deyim. Yani öyle bir iddiası yoktu ama ben her videoda yapıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden yapmak istedim. Şimdi aracın esas tasarımı, yani bakar mısınız şu iç tasarıma? Gerçekten çok değişik bir tasarımı var. Arkadaşlar bu iç tasarım Lingotto test pistinden ilham alınarak yapılmış ve tamamen bakın burada da böyle bir test pistinin şeklini görebiliyorsunuz. Burada da Fiat'ın ilk aracı olarak da simgesini burada belirtmişler. Bence çok güzel, çok böyle nasıl söyleyeyim size, hem tasarımsal hem de bir karakteri olan bir iç tasarım gerçekleştirilmiş. Yani bu tasarım bence çok başarılı. Ben ilk duyduğumda, lansmanda ilk duyduğumda gerçekten çok dikkatimi çekmişti. Onu da burada vurgulamak istedim. Gayet başarılı. Şimdi aracın hemen multimedya ekranlarına gelirsek, dijital göstergemiz 10 inçlik bir dijital göstergemiz var. 10.25'te multimedya ekranımız var. Buradaki ekranlar aslında birbirlerine çok benzer ve tasarım olarak da aynı oldukları için bayağı bir benzer. Yani büyüklüğünü çok fazla anlayamıyorsunuz açıkçası. Burada neleri görebiliyorsunuz? Aracın bataryasını görebiliyorsunuz. Pedaldaki gücü sağ tarafta görebiliyorsunuz. Aracın kilometresini görebiliyorsunuz ve radar sistemlerinde işte burada 30'la gidebileceğinizi görebiliyorsunuz. Hangi vitesin kaçta olduğunu görebiliyorsunuz. Şuradaki hemen tuşla da kaç kilometre menzili yaptığınızı görebiliyorsunuz. Aracın ayarlarını ben birazcık bulmakta zorlandım açıkçası. Hemen onu da söyleyeyim. Direksiyon üzerindeki bu sol taraftaki ok tuşlarına bastığınızda, yani tam ortaya bastığınızda burada bir menü açılıyor. Bana verdiklerinde kış lastikleri sıfırlanmamıştı. Sıfırlanmasını bayağı bir uğraştım. Nereden yapılıyor diye. Sürüş asistanına girdiğinizde en aşağıya iniyorsunuz ve İngilizcesini söyleyemeyeceğim ama TPMS sıfırla diye bir ayar var. Araç durduğunda oraya tıkladığınızda da lastik basınçlarını sıfırlayabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ben bayağı bir araştırdım, bulamadım. İnternetten vesaire baktım. Siz araştırmadan çok kolayca bulmanızı isterim. Burada hemen klima menfezlerimiz var. Klasik olarak yapılmış. Yani araçta genelde sarı teması kullanılmış. Bakın burada da sarı temasını görebiliyorsunuz. Alt tarafta bir dijital klimamız var. Tek yönlü olarak ayarlanabiliyor. Burada havalandırma sistemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Altta iki tane yeni tip USB girişimiz var. Burada radar sistemini kapatabileceğiniz bir tuş var. Sağ tarafında da sürüş destek sistemlerini kapatabileceğiniz bir tuş daha bulunuyor. Hemen alt tarafında kablosuz şarj istasyonumuz var. Kablosuz şarj istasyonunu kullandım. O da gayet başarılı bir şekilde telefonunuzun şarj işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da Lingotto doğru söylüyorum değil mi? İnşallah doğrudur. Lingotto test pistinin şeklini burada da görebiliyorsunuz. O yüzden böyle büyük şekilde yapılmış. Test pistinden ilham alınarak bu iç tasarım yapılması ya beni çok duygulandırdı. Bilmiyorum yani çok hoşuma gitti. Yani araçta bir yarış ruhu var. Hani çok fazla süratli vesaire değil ama o yarış ruhunu çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada vites seçicimiz var. Normalde Stellantis grubunda alışık olduğumuz burada bir B tuşu vardı. Burada da C tuşu var. Yani aslında araç böyle şu anda normal kullandığınızda jenerasyon yapabiliyor ama C'ye aldığınızda aslında birazcık da böyle konfort olarak görebilirsiniz. Uzun yolda herhangi bir jenerasyon yapmadan sizi daha uzun menziller götürmesini sağlıyor. Menzile geleceğim. Hiç merak etmeyin. Şu tasarımı vesaire bir bitireyim. Menzil işlerine de geleceğim. Burada iki tane bardaklığımız var. Burada bir tane kol dayamamız var. Ayarlanabiliyor. Bakın bu şekilde. Burada bambudan yapılmış. Yani %30'du yanlış hatırlamıyorsam. %30 bambudan yapılmış bir tasarım yapılmış. Bakın şu şekilde açılıp kapanabiliyor. Yani küçük bir torpido gözü olduğunu söyleyebilirim. Alt tarafta da torpido gözümüz bulunuyor. Herhangi bir cam tavanımız, sunroofumuz yok. Siyah kaplı olarak geliyor. Ama araç yüksek olduğu için de gayet rahat bir şekilde oturum sağlayabiliyorsunuz. Elektrikli koltuğumuz yok. Tamamen manuel olarak işlem yapabileceğiniz koltuklarımız mevcut. Ama o böyle çevirmeli değil. Daha böyle estetik bir sistem yapılmış. Onu söyleyeyim. Şimdi aracın menziline gelmek istiyorum. Araç %100 fulllediğinizde 305 km yapar diye bende gösterdi. Bu araçta şimdi ısı pompası olmadığı için ve hava şartları şu anda 7 derece. Tabii ki de menzilinizi o 305 km yapmanız bu hava şartlarında çok da mümkün olmuyor maalesef. Ama şehir içinde kullanımda şöyle bir şey oldu. Benim kullanımı az çok biliyorsunuz nasıl kullandığımı her seferinde söylüyorum. Çok da dikkat etmiyorum. Zaten bu araçta çok da fazla sürat yapamıyorsunuz. Çünkü 137 ile sınırlandırılmış bir limitiniz var. Ya herhangi bir şekilde daha önce kardeş olan C3'te söylemiştim. Hiçbir şekilde Kuzey Marmara'da ceza yiyemeyeceğiniz bir araç diye. Bunda da aynı şekilde herhangi bir ceza yiyemezsiniz. Kuzey Marmara yollarında, yani 140 seviyelerinde yol süratleri yapabileceğiniz yerlerde bir ceza yiyemiyorsunuz. Çünkü o süratlere çıkamıyor. Sollamalarda o yüzden biraz dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi ben aracı %100 bataryası dolu aldığımda tam yaptığım kilometre 178 kilometreydi arkadaşlar. Uzun menzil yapabilirsiniz ama bu hava şartlarında birazcık problem yaşarsınız. Uzun yolda keza eğer uzun yola çıkmak isterseniz de diyelim ki 800 kilometrelik bir menzille bir yere gideceksiniz. Sallıyorum buradan işte kendi memleketim olan Niğde'ye gideceksiniz. Maalesef ki Niğde'ye galiba bir 5 şarjla falan gidersiniz. Yazın belki birazcık daha düşer ama kışın bu şartlarda biraz zorlanabilirsiniz. Daha çok bu aracı şehir içinde işte park etmede, şehir içi kullanım olarak düşünebilirsiniz. İlk aracınız olacaksa ve şehir içinde kullanım sağlayacaksanız bu aracı tavsiye ederim ama mutlaka her testte söylediğim gibi de araçları mutlaka test ederek alın. Yani bizim görüşlerimiz tabii ki de sizler için değerli biliyorum ama sizler de test yaparsanız çok daha başarılı olur. Araç çok dikkat çekiyor. Yani 7 tane renk seçeneğimiz var. En güzellerinden bir tanesi bu bronz olan renk. Tabii sarı rengi de güzel dikkat çekiyor. Kırmızı da dikkat çekiyor ama bronz birazcık daha değişik bir renk olarak gözüküyor. Bronz renkte de yani böyle hem biliyorsunuz ki ben Bebek'te vesaire çoğunlukla geziyorum ki hani dikkat çeken araçlara özellikle hani bakıyorlar mı ediyorlar mı diye bu araç tam puan aldı diyebilirim. Bayağı bir dikkat çekiyor. İyi bir şekilde de tasarımsal olarak da araç bakılıyor. Şöyle biraz yokuşta çok sormuşsunuz. Yokuşta nasıl gidiyor diye. Bakın şu anda İstinye Bayırı'nı çıkıyorum. Şöyle hafif de gazımı verdim. Hafif değil, bayağı bir gaz verdim. Tek kişiyiz. Bagaj dolu. Onu söyleyeyim. Şu anda 80 diyor yani araçta herhangi bir problem yok. Yokuşta elektrikli olduğu için tam gücü veriyor ve iyi bir şekilde ivmelenme sağlayabiliyor. Ben karda çok test etmek isterdim bu aracı ama karda maalesef test edemedik. Yani ivmelenmesi bakın gidiyor arkadaşlar. Onunla alakalı hiçbir problemimiz yok. Lastikler küçük olduğu için muhtemelen karda vesaire de başarılı olacaktır. Ses sistemi standart bir ses sistemi var. 6 tane hoparlör var. Ama standart Fiat'ın ses sistemlerine kıyaslarsak ses sisteminin gayet başarılı olduğunu dile getireyim. Şehir içinde gayet başarılı bir şekilde park problemi yaşamadan küçük küçük şarjlar yaparak çok rahat bir şekilde istediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Bence bir hafta şarjı hani işe gidip gelmelik yaklaşık bir 20 kilometrelik bir iş yeriniz olsa işte günde 40 kilometreden bence sizi 5 gün boyunca rahatlıkla götürüp getirir. Zaten şehir içinde trafikte yakmadığı için de çok rahat bir şekilde ilerleme sağlayabilirsiniz. Buradaki bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Hava menfezleri de çok değişik. Böyle kare biçiminde arkadaki stoplarla uyumlu bir şekilde yapılmış. O da değişik özelliklerinden. Yani genel olarak araç başarılı. Başarılı. Fiyat performans olarak bakabilir ama dediğim gibi menziline birazcık dikkat etmek gerekirdi. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Biz beğenmeyi, takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.